Hiç telefonunuzu unuttunuz mu? Onu unuttuğunuzu ne zaman anladınız? Tahminimce alnınıza vurmadınız ve hiçbir şey için lanet olsun diye bağırmadınız. Unuttuğunuzun farkına varmanız muhtemelen kendiliğinden olmadı. Büyük olasılıkla telefonunuza uzandınız, cebinizi veya çantanızı açtınız ve telefonun orada olmadığını görünce anlık bir şaşkınlık yaşadınız. Sonra sabah yaptığınız her şeyi aklınızdan tekrar ettiniz. Siktir. Benim durumumda ise şöyle oldu. Telefonumun alarmı beni normal bir şekilde uyandırdı. Ancak şarjının beklediğimden daha az olduğunu fark ettim. Yeni bir telefondu ve bir gecede pili tüketen uygulamaları çalışır durumda bırakmak gibi sinir bozucu bir alışkanlığa sahipti. Bu yüzden direkt olarak çantama atmaktansa duş alırken telefonumu şarja taktım. Bu rutinimden biraz sapmama sebep oldu. Lakin olması gereken de buydu. Duşa girdikten sonra beynim her sabah izlediği rutini uygulamaya geri döndü. Ve işte bu kadar. Telefon unutulmuş oldu. Bu olay beni aptal yapmaz. Daha sonra yaptığım araştırmalara göre aslında bu beynin bilinen bir işlevi. Beyniniz sadece bir seviyede değil, birçok seviyede çalışır. Örneğin bir yere yürürken gideceğiniz yeri düşünürsünüz ve tehlikelerden kaçınırsınız. Ancak bacaklarınızın düzgün hareket etmesini sağlamayı düşünmenize gerek yoktur. Eğer bunu yapmaya çalışsaydınız tüm dünya adeta Q-Wop cosplay'ine dönüşürdü. İşe giderken nefesimi düzenlemeyi düşünmüyordum. Kahve içip içmemem gerektiğini düşünüyordum. Kahvaltıda yediklerimi bağırsaklarımdan geçirmeyi düşünmüyordum. İşten sonra kızım Emily'yi kreşten almak için zamanında yetişebileceğimi mi yoksa başka bir mesaiye mi takılacağımı merak ediyordum. Bu anlattığım şey beyninizin sadece rutinlerinizle ilgilenen kısmıdır ve o kısım sayesinde beyniniz başka konular hakkında düşünebilir. Çoğu insan buna otopilot der. Ama bunun birazcık da sıkıntılı olduğu bir yer var. Eğer rutininize ara verirseniz molayı hatırlama ve hesaba katma beceriniz beyninizin rutin moda geçmesini engelleme beceriniz kadar iyidir. Yani telefonumun tezgahta olduğunu hatırlama yeteneğim, beynimin telefonumun aslında çantamda olduğunu söyleyen sabah rutine moduna girmesini engelleme yeteneğim kadar güvenilirdir. Fakat ben beynimin sabah rutini moduna girmesini engellemedim. Normal zamandaki gibi duşa girdim ve o anda rutin başladı. Böylece sabah rutinimde yaptığım ufak bir değişiklik gözden kaçmış oldu. Yani otopilot devreye girdi. Beynim rutine geri döndü. Duş aldım, tıraş oldum, radyoda hava tahminini dinledim, Emily'ye kahvaltısını verdim, arabaya bindirdim ve onu kreşe bıraktım. Rutin buydu.
Telefonumun tezgahın üzerinde sessizce şarj olması önemli değildi. Beynim rutin içindeydi ve rutinde telefonum çantamdaydı. Bu yüzden telefonumu unuttum. Beceriksizlikten değil, ihmalden değil, sadece beynimin rutin moda girmesinden dolayı sabahki istisnayı atlamış oldum. Yani otopilot devreye girdi. İşteyken toplantıya girdim. Hazırladığım raporu sundum ve bir kahve molası verdik. Molaya kadar iş ile meşgul olduğumdan telefonumun yokluğunu hissetmemiştim. Fakat molaya çıktığımda refleks olarak elimi cebime götürdüm ve beynim bir anda kendini geri sardı. Biten pili hatırladım. Telefonu şarja taktığımı ve orada bıraktığımı hatırladım. Tüm illüzyon bozuldu. Telefonum tezgahın üstündeydi. Yani otopilot devre dışı bırakıldı. Nihayet işten çıktım. Çok bunaltıcı bir gündü. Kötü güneş telefonumun alarmı daha beni uyandırmadan önce ortalığı haince kavurmaya başlamıştı. Arabanın direksiyon simidi bile tutulmayacak kadar sıcaktı. Emily'nin ise güneş ışınlarından kaçmak için sürücü koltuğunun arkasına doğru geçtiğini duydum. Güneş gün boyunca ortalığı kavurmaya devam etti. Sabah sisi yerini öğleden sonraki amansız sıcaklığa bıraktı. Asfalt üstünde yumurta pişebilecek kadar ısınmıştı. Ceketler bırakıldı, kollar sıvandı, kravatlar gevşetildi, alındaki terler silindi, piknik alanları barbekü yapanlarla doldu. Termometreler yükselmeye devam etti. Şükürler olsun ki ofisler klimalıydı. Ancak her zamanki gibi günün sıcaklığı yerini daha serin bir akşama bıraktı. Hala telefonumu unuttuğum için kendimi küfrederek eve gittim. Sıcaklık arabanın içinde kötü bir koku oluşmasına sebep olmuştu. Taşları lastiklerimin altında çatırdatarak garaj yoluna vardığımda eşim kapıda beni selamladı. Tatlım, Emily nerede? Siktir. Telefonumu unutmuş olmam zaten canımı sıkmıştı. Üstüne üstlük kızımı da kreşte unutmuştum. İvedilikle kreşe geri döndüm. Hemen kapıya gittim. Geç kaldığımız için kreş ücreti artar mı diye düşünürken bahanelerimi hazırlıyordum. O anda kapıya sıkıştırılmış bir kağıt gördüm. Bir gecede meydana gelen vandalizm yüzünden yalnızca bugüne mahsus yan kapıyı kullanın lütfen. Bir gecede mi? Ne? Kapı bu sabah gayet iyiydi. Dondum kaldım. Dizlerim titriyordu. Vandallar, rutinimde bir değişiklik. Telefonum tezgahın üstündeydi. Bu sabah kreşte değildim. Telefonum tezgahın üstündeydi. Kreşi geçmiştim çünkü kahvemi içiyordum.
Emily'yi kreşe bırakmamıştım. Telefonum tezgahın üstündeydi. Koltuğunu değiştirmişti. Onu aynada görmemiştim. Telefonum tezgahın üstündeydi. Kreşin önünden geçerken bir şey söylememişti. Telefonum tezgahın üstündeydi. Rutinini değiştirmişti. Telefonum tezgahın üstündeydi. Rutinini değiştirmişti ve ben onu bırakmayı unutmuştum. Telefonum tezgahın üstündeydi. 9 saat arabanın içinde. O kavurucu güneş. Hava yok. Su yok. Güç yok. Yardım yok. Bu ısı direksiyon simidi dokunulmayacak kadar sıcak. Bu koku, arabanın kapısına yürüdüm. Tamamen hissizdim ve şoktaydım. Kapıyı açtım. Telefonum tezgahtaydı ve kızım ölmüştü. Yani otomatik pilot devre dışı bırakıldı.